Herkese merhaba. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Bugün bir değişiklik yapayım dedim. Akşam yemeği yaparken vlog başlattım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Bugün akşam yemeğine güveç yapıyoruz. Yanına pirinç pilavı. Şöyle pirinçleri ıslattık. Annem patatesleri doğramış. Soğanları bütün atacağız. Şöyle yine akşam yemeğine abimler gelecek. Hasan 6 aylık olmak üzere arkadaşlar. Onun için ilk defa kabak, annem kabak haşlamış. Kabak yedireceğiz bakalım. Ek gıdaya artık yavaş yavaş başlayacak o da.
Az kuru biber, kuru patlıcan, soğan haşlayacağım. Bunları da salçayla kavratlayacağım.
Patatesleri kavurduk arkadaşlar. Etini koyuyoruz şimdi. En son etin suyunu da ekleyeceğiz. Eti haşlamıştık. Etlerimiz kurbandan kalma değil mi anne?
Kuşbaşı yaptık.
Kurbanda kuşbaşı yaparak dipfrize atmıştık. Onları sabahtan çıkardık. Çözülmüşler. Annem kaynatmış.
Benim paşam geldi. Bakın teyzeleri.
Bye bye.
<laughs> Sarı oğlum.
Bye bye.
Nereye geldin sen? Hemen de gülü verir. <laughs>
Herkese mavi boncuk dağıtıyorsun. Değil mi oğlum?
Bay bay yap teyzelere oğlum.
Hadi.
Bay bay yap. Amcan arıyor. Bak dur kapatalım.
Halanın vlogundan çıkacağım.
Amcan arıyor. Şöyle ben aşağı inip gelmiştim arkadaşlar. Annem de yemeğin suyunu koymuş. Pilav da olmuş. Onu da kapatmış, örttük. Örttük teyzeleri. Hasan da yemeklere bakıyor kucağımda. Oğlum yemeklere mi bakıyorsun sen? Yiyecek mi? Yiyecek mi oğlum? Ham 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 ham. Kabağı pişiyor Hasan'ın. Hasan. Hasan. Oğlum. Fındığım benim. Fındığım benim ya. Maşallah deyin teyzeleri oğluma. Maşallah deyin. <laughs> Güvecimiz pişti arkadaşlar. Saat 8 oldu artık. Böyle güveçte yemek daha güzel oluyor ama şöyle tabağa koyacağım. Yoksa diğer türlü soğumaz. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Neden böyle giyindim derseniz şimdi hemen göstereceğim. Havaya bakar mısınız? Evet, kar yağıyor. <laughs> Mart yine kapıdan baktırdı arkadaşlar. Ben de markete iniyorum. Böyle çok güzel hava. Bakın.
Arkadaşlar size daha çekim yapacaktım karda ama maalesef hava yağmura çevirdi. Babam cuma namazına gitti. Ben o ara markette beklerken çekemedim. Şu an yağmur yağıyor <laughs> ama çok güzel yağmadı mı? Çok beğendim. Huzur dolu. Geçen kar yağdığı zaman çıkamamıştım, evdeydim o zaman. Bu sefer kısacık da olsa karda çekim yaptım. Bence güzeldi. <laughs> İnşallah beğenmişsinizdir siz de. Şimdi eve çıktım arkadaşlar. Ben aşağıdayken yetkili servis gelmişti. Ocağın bu siyah yerlerini çıkarmış, bakın. Yepyeni olmuş. Bakalım inşallah aynı sorunu bunlarda da yaşamam. Sürekli temizliyorum ama yapışıyordu. Ama şunları, bu demirleri getirmemişler. Şunların haline bakar mısınız? Nasıl belli oluyor? Bunları da artık haftaya getirelim dediler. Bu büyük demirleri ve bunları tamamen değiştirmişler arkadaşlar. Bunlar yeni, yeni gelmiş, yeni taktılar. Şunları değiştirmemişler. Bunlar da kararmıştı ama. Ben ocağın komple değişmesini istemiştim. Çünkü yani bir senede ocak bu hale gelir mi? Ama onu değiştiremeyiz dediler. Biz de artık böyle razı olduk. Ne yapalım, buna da şükür. Davlumbazı değiştirdiler. Şöyle bu küçücük. Beğendim, bakalım. İnşallah çekişi de güzeldir. Diğeri çok büyüktü. Hantal duruyordu. Bu kibar olmuş. Davlumbazın bir de şuradaki kapağını denk gelmemiş. Kesecekler onu. Şöyle galiba o bu. O da şu an görüntüsü güzel değil. Onun da yapılması gerekiyor. Artık haftaya inşallah hepsini hallederler. Bir daha bir daha gelmezler diye umuyorum. Ama her yeri de batırmışlar. Bana yine temizlik göründü.
Böyle bunun burada plastiği vardı. Geçen hafta onu çıkarmışlardı. Biz onu attık mı ne yaptık bilmiyorum. Bulamadık. Onu da getirecekler. Yine yarım yani, sonra bir daha gelecekler. Bu şekilde. Bunun ışığı da daha güçlüymüş. Bunu beğendim. Bakalım dediğim gibi inşallah işlevi güzeldir. Fırında da sorun vardı arkadaşlar. Söylemiştim size. Fanlı da çalıştır demişlerdi bana. Şimdi termostatını değiştirmişler ve artık normalde çalıştır diyorlarmış. Nasıl işlerine gelirse öyle yapıyorlar yani. Ben onlara demiştim aslında fanlı da kek pişmez, kurutur diye. Şimdi de artık fanlı kullanma diyorlarmış. <laughs> Allah'ım. Bakalım inşallah bu da hemen kısa zamanda pişirir inşallah. Şöyle havayı da göstereyim. Yağmur yağıyor. Karlarımız hemen eriyor. Biraz daha yağsaydı keşke ama ne yapalım, hepsi Allah'tan. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Canım 2-3 gündür aşırı derecede tatlı çekiyor arkadaşlar. Ben her tatlıyı sevmiyorum. Ağır geliyor bana nedense. Ben bisküvili pasta yapacağım. Şöyle çikolatalı puding aldım. Burada da yarım kilo sütümüz var. Köy sütü. Şöyle hemen sütümü koyayım, başlayayım. Bu pasta hem çok pratik hem de çok lezzetli. Akşam çayın yanında illa insanın canı tatlı çekiyor. Bu da bayağı güzel oluyor. Hepinizin bildiği gibi. Aslında bugün BİM'e gidecektim neler gelmiş diye bakayım diye. Ama hava kapalı olduğu için canım istemedi. Eve gelince biraz televizyon seyrettik. Saat de şu an 7. Bayağı geç kalmışım bunu yapmak için ama dediğim gibi hava kapalı olduğu için canım bir şey istemedi. Bunu da yapayım. Akşam çayla yeriz artık. Oh, mis gibi çikolata koktu arkadaşlar. <laughs> Bahar geldi derken kış geri geldi. Ne demişler? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Öğleden beri yağmur yağıyor. Sabahtan öğleye kadar da yoğun bir şekilde kar yağmıştı. Bu hafta hep böyle kapalı geçti ama kar beklemiyorduk. Sabah kalkınca bayağı şaşırdım. Ama güzel oldu, güzel yağdı. Ortalığı temizledi. Mikropları kırsın. İnşallah tarladaki mahsullere, bitkilere de faydası olur. Ekinlere falan faydası olur diye düşünüyorum. Soğuk çarpmadıktan sonra. Hava yumuşadı zaten hemen. Bu kaynasın arkadaşlar. Ondan sonra yapımında görüşürüz. Şöyle pudingim oldu. Altına bisküviler yapışsın diye şöyle bir dağıtacağım. Çok yapmayacağım altına.
Şöyle yeterli. Bunları da kavanoza koyacağım. Bir dahaki yaptığımda kullanırım. Magnolia da yapabiliriz bunlarla arkadaşlar bir dahaki sefere. Bakalım artık. Ve tatlımız hazır. Üzerini streçleyip dolaba koyacağım. Biz yiyene kadar biraz soğusun.